Herkese merhabalar. Bugün yine bir mukbang videosu ile birlikte sizlerleyiz. Bugün tavuk sote mukbang yapacağız ve yine konuğum var. Buyurun başlayalım. Evet. Bugün tavuk sote mukbang yapıyoruz. Gülbeyaz tekrar bizimle.
Yine ben diyorum artık.
<laughs> Arkadaşlar ikimizle olan videoları çok beğenmişsiniz. O gelecek. Daha devamı gelecek. Gülbeyaz'a bağlı.
Evet. Ben geldikçe gelecek galiba, değil mi? Burada oldukça.
Hmm. Bunu ekmek banıp yiyeceğim.
Ben ben şöyle bir tadına baktım. Çok çok lezzetli olmuş. Biz Eda ile baharatı çok seviyoruz.
Hintliler gibi.
Evet, çok seviyoruz. Yani her şey baharatlı olacak bize.
Aa, sıcak.
<laughs>
Arkadaşlar yanına bir şey almadım. Biraz hafif yemem lazım. Sadece tavuk yiyorum. Hani salatadım falan sonra ben yiyeceğim. Sadece tavuk sote canım istedi. Bunu yiyeceğim. Bugün yine sohbetlerimiz var. Gülbeyaz aşırı pintilerden bahsediyorduk en son.
Ya gerçekten ben yani eee, bilmiyorum. Biz aslında ailecek çok eee, cömert olduğumuzdan mı? Elimizin açıklığını bilmiyorum ama böyle insanlara hayret ediyorum da bunlar çıtası çok yüksek. Bunlar pintiliği de aşmışlar ya. Böyle bir şey olamaz.
Onlar takıntılı. Onlar pintilik değil, daha başka bir şey.
Yani tamam, evet, hepimiz hesaplı davranmaya çalışıyoruz. Çünkü yani zor bir süreçten de geçiyoruz.
Onlar zengin mi de?
Evet, onu söyleyecektim. Yani zor bir süreçten geçiyoruz. Evet, herkes daha dikkatli davranması gerekiyor. Aslında ileriki hayatı için daha dikkatli davranması gerekiyor. Birikim çok önemli bir şey. Ama bunlar birikim yapmıyorlar. Yani bunlar çok bilmiyorum.
Değişik.
Evet.
Takıntılık hastalık onlarınki.
Kesinlikle yani. Evet, müsriflik kötü bir şey. Ama bunlar bilmiyorum.
Evet, yine bir telefon vakası daha ki.
Ay, Devra kız arkadaşım.
Ha. Hmm, çok güzel olmuş.
Evet, şu an yerken canım istedi.
Getir mi?
Yok yok, şaka yaptı, bilerek söyledim. Canım istiyor da şu an arasında şaka yaptı. <laughs>
<laughs> Biz de akşam şey yapacağız. Pizza falan.
Evet.
Yine masa kuracağız.
Pizzayı biz hazırlayacağız.
Yemekten sonra.
Evet.
Oh yine mis.
Zaten Eda ile zevklerimiz bir lezzet olarak. Eda, senin ne zamandır tostunu yemiyoruz. Bu ayvalık tostunu var ya, karışık yapıyorsun böyle. Of.
Ben sana sabah yapacaktım. Aklımdaydı, evet.
Gerçekten mi? Of.
A- akşam yaparım.
Eda nasıl yiyeyim pizzanın üstüne?
Ben yerim. <laughs>
<laughs> Tamam, azıcık senden atıştırırım ama çok değil. Kızlar inanır mısınız? Kızlar demeyeyim de genel olarak herkes, hani beyler de var.
Beyler de var.
Pardon. Ee, yani arkadaşlar <laughs> söyleyeyim.
Evet arkadaşlar, lütfen lafımı çalma.
İki buçuk, üç saat boyunca bir görüşmedeydik. Eda artık karşıdan bana işaret yapıyor böyle. Yeter, yeter. Kadın susmuyordu. Gerçekten kadına A diyorum, bütün alfabeyi sayıyor bana ya. Böyle bir şey olamaz.
Evet, niye öyleydi ya?
Kadın konuşmayı çok seviyor. O kadar alışmış ki millete anlatmaya, susmuyor.
Hayır, bir de koronadan böyle korkuyor böyle ama şey dip dibe sonra. <laughs>
Sorma. Ama çok akıllıydı.
Evet.
Fena.
Fena.
Fena da görecek o fenalığı.
<laughs> Hmm.
Gel, ben geliyorum, görecek onu.
Hmm.
Afiyet olsun.
Tavuk efsane olmuş.
Evet, ben bir tadına baktım ufaktan. Çok çok güzeldi.
Bunun e, suyuna, yağına, ekmeğe banacağım. Şu an ekmek yiyemiyorum. Pizza yiyeceğim arkadaşlar. Ev yapımı pizza.
Evet, ekmek yemiyor arkadaşlar.
<laughs>
Bir tabak bunu yiyor, sonra <laughs> pizza yiyor.
Evet Gülben, şey, başka bir şey daha konuşacaktık ya.
Pizzayı tam konuşmadık aslında detaylı.
Ama boş ver onları.
Yazlığı konuşacaktık.
Ha ha evet.
Geçen sene çok güzel bir yazlık maceramız var. Üç kuzen olarak. Ama yani belki her gün fix bizim yüz birimiz. Hiç aralıksız yani oynamışızdır. Sabah üçe yok pardon gece üç dörde kadar. Eda uyuyor, onun uykusunu bozuyoruz. Sonra diyoruz ki bizim uykumuz geldi. E benim uykumu kaçırdınız. O zaman siz de uyumuyorsunuz. Ama çok komikti ya.
Benim uyku saatlerim var. Onları geçirince ı, gidiyor.
Bir de gece saat mesela on iki birde ilk önce bir partimiz bitti ya, kim yenildi? Hadi aşağıya iniyoruz. Bir kokoreç ekmek, bir midye.
Dondurma.
Karışık dondurma, evet. Eda o acılı dondurmayı hala bir şok içerisindeyim. Bu sene bakacağım tadına ama.
Merhaba. Onu biri yemişti.
Acılı.
Kim yemişti ya?
Bir acılı dondurma dedi, bir de neydi? Baharatlı dondurma. Bu Hindistan'a özel bir şey olması lazım bence.
Hindistan'da var zaten.
Ay çok değişik. Ben YouTube'dan e, hemen hemen bu özellikle Hindistan'da, Pakistan'da ya da Katar ülkeleri olsun aşırı şekilde izliyorum. Bu kadar pis bir ülke olamaz. İnanır mısınız? Eda şu an yemek yiyor. Söylesem bir karar veremiyorum ama inanır mısınız? Tuvalet yok evlerinde ya.
Ya yok.
Yani hava kirliliğinden en çok sıcak olan iklim orası diyebilirim. Yani iklimlerden biri orası ve hava kirliliğinden güneş gözükmüyor. Böyle bir şey olamaz. Lütfen açıp izleyin, hayret içerisinde.
Abi kül atıyorlar. Ne ne Ganj Nehri miydi neydi?
Ganj Nehri, evet. Ne? Orası zaten kanalizasyonmuş. Bir de orada gidip yıkanıyorlar kendilerini. Ölülerin küllerini de atıyorlar. <gasps> Allah'ım.
Şifalıymış.
Estağfurullah, böyle bir şey olamaz.
Bülent Ersoy da girdi Safiye Soyman'la.
Attılar kendileri resmen.
Dünya güzellerim.
Oo.
O program çok fenaydı ya. Banu Alkan'la şeyin kavgaları. Ben hala izliyorum onları.
Ama ben gündüz kuşağı olarak mesela bir şey izlemek istesem herhalde Kadir'i izlerim. Sırf gülmek için.
Ben izlemiyorum artık onu.
Kadir'i mi? Başka bir şey yok ki Eda'cığım. Zaten dörtten sonra hep dizilere başlıyor.
Benim zaten gündüz hani izlemeye vaktim yok. Sabahları kalktığımda otururken kendime gelirken Aşk-ı Memnu'yu izliyorum. Ondan sonra izlediğim bir şey yok. Yani şeye bakıyorum.
Aşk-ı Memnu da gerçekten yani harbiden efsane.
<laughs> Ee, bir şey daha diyecektim. E, bir şeye bakıyordum eskiden. Neydi o kızlar vardı ya moda. Adını unuttum. Doya Doya Moda.
Hı, evet.
Ona bakıyordum, bozdu o da. Ferda Nur'dan sonra izlemedim ben onu çok.
Valla annem izliyordu onu. Ben ara sıra bakıyordum da. Ama gerçi bu karantina günlerinde herhalde en çok izlenen şey Survivor.
E, o kırdı geçirdi ya. üç milyon canlı yayında ilk dünya rekorunu kırdı.
Evet. E çünkü çünkü e, karantina zamanında pardon bu olaylardan itibaren bütün programlar, diziler, çekimler her şey kapandığı için televizyonda hep saçma sapan şeyler var. Mecbur millet eğleniyor, gülüyor, yarışma izliyor, Survivor.
Hmm.
Yani
Ama bu sene Survivor Survivor değil. Millet o kahvaltı için ağlanıyor, yırtınıyordu ya eski sezonlarda.
hiçbiri zayıflamamış bile <laughs> görmedin mi?
Evet şimdi şey yok o parti, yok bu parti, yok o doğum günü, yok baby shower, yok bayram.
Yok şey zaten.
Sırf sosyal medya, Insta Vivor olmuş orası. Ya, Acun Instagram'da sanki Instagram'ı ilk defa kullanıyor gibi programda öyle kullanıyor. Ama baktı bunlarda Cevher var. O Cemal Can'la şey Danla'yla daha çok şey yaptı. Ünlü oldular.
Ama Cemal Can da çok şeker.
Çok tatlı.
Ben mesela e, bu çok sevilen bir fenomen diyeyim. Aslında ben çok hoşlanmıyorum ondan. Mesela Cemal Can onu var ya tamamen unutturacak. Kerim söylüyorum.
Kim?
Kerim.
Ha.
Kerimcan.
O zaten unutuldu ki.
Yani bir Cemal Can geliyor. Gerçekten geliyor. Bir de Danla Bilic de şey arkadaşlar yakın arkadaş.
Hmm. Kerimcan unutuldu yani.
Bence unutulsun da.
Şey ya ben en efsanesi Cemile Kaya.
Allah bir, iki, üç, dört, beş. Şu an hareketimi görseniz nasıl gülersiniz.
<laughs>
Ay onu spor. Ben bu sabah izlemedim ben onu. İzlemem gerekiyor.
Ben izledim.
Çok yoğundum.
Morali bozukmuş.
Gerçekten.
Depresyondaymış.
Neden?
<laughs> Ne bileyim.
<laughs> Ay izlemem gerek onu.
Bence en doğalı, en şeyi ben para da kazanmıyor. Ben o para kazanmasını isterim.
Ben de isterim. Ama o kadın farklı bir kadın. Çözemediğim şeyleri var. Birçok ünlüyü tanıyor, birçok insanla birlikte herkese bir şeyi var, geçmişi var. Farklı bir kadın.
Eski dansçıymış.
Dansçı.
Hmm, dansözmüş.
Gerçekten mi? Aa, bilmiyordum.
İs, İç, İsviçre mi? Orada zaten orada da yapıyormuş. Ya aslında da gerçekten evli değil.
Hmm.
Ya evli evli ama şey kağıt üzerinden.
Şu anda olmuyor. Evet, şu anda değil.
Çok iyilik yapmış ona.
Hans mı yapmış?
Hmm. O yüzden ona yanındaymış.
Nasıl kağıt üzerinden evli ne demek be?
Ya yabancılar gidiyor buraya nasıl geliyor şeylerden?
Formaliteden.
Ha, onun gibi.
Aa, aha ne saçma.
Öyle. Hmm. Biraz daha yesin. Bitirdim.
Olsun bir şey olmaz.
Ben bunun hepsini yemeyecektim arkadaşlar. Neyse yeter. Yemeyeyim daha ya.
Yeter, pizza da yiyeceksin, o da hamur.
Sosu efsane olmuş. Bırakamıyorum.
<laughs>
Evet arkadaşlar, bugün tavuk sote mukbang yaptık. Bugünlük videomuz bu kadar. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Gülbeyaz.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.